Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Geçen hafta sizlere bir duyuru yapmıştım. Bildiğiniz üzere kanalımızda genellikle ücretsiz olaraktan kazanç sağlayabileceğiniz platformları ve airdropları paylaşıyoruz. Bunlar dışında da benim kaliteli olduğunu düşündüğüm ancak bir miktar yatırım gerektirdiği için sizlere kanalda paylaşmadığım bazı airdroplar da bulunuyor. Duyuruda sizlere bu tarz airdroplardan da artık kanalda birer ikişer paylaşacağımdan bahsetmiştim. İsteyen arkadaşların katılabilmesi için bugün bu tarz bir airdrop'u da sizlerle paylaşacağım. Syndicate isimli bir platformun airdrop'una katılacağız. Daha doğrusu arkadaşlar, henüz bir airdrop açıklamadılar. Kullanıcılarına bir ödül dağıtacaklarını açıklamadılar. Ancak bu tarz kaliteli platformlar şu şekilde bir şey yapıyorlar. Mesela şimdi Ağustos ayına gireceğiz. Ekim ayında bir duyuru yayınlıyorlar. Platformumuzu 1 Ağustos tarihine kadar kullanmış olan erken kullanıcılara toplam arzımızın %3'ünün %5'ini dağıtacağız şeklinde bir airdrop düzenliyorlar. Bununla birlikte platformlar kaliteli olduğu için ve kullanıcılarına yüksek miktarda ödüller dağıtmak istediği için önceden airdrop açıklamıyorlar. Belirttiğim gibi bir ay iki ay öncesine kadar kullanmış olan kullanıcılarına bu şekilde dağıtım yapıyorlar. Burada bir kez daha vurgulamak istiyorum. Airdrop düzenleyecekleri kesin değil. Ancak ben bu platformdan böyle bir şey bekliyorum arkadaşlar. Yatırımcılar oldukça sağlam. Bu yüzden eğer düzenlerlerse çok güzel bir değeri olacaktır. Yatırımcılar arasında Coinbase borsası var. A16Z Capital gibi büyük yatırım şirketleri var. Bunun dışında CoinList borsası da bunun yatırımcıları arasında. Bilmeyenler için CoinList borsasından daha önceki ön satışlara çıkan coinler Solana, Flow, Mina, Casper gibi coinler. Bunu da buradan belirtmiş olayım. Peki Syndicate'e ne kadarlık bir yatırım yapacağız? Ona gelirsek yaklaşık 12-13 dolarlık bir yatırım yapacağız arkadaşlar. Bunun 2-3 doları işlem ücretlerine gidecek. 10 dolarlık da bir yatırım yapmış olacağız. Ancak şöyle bir şey var. Şu anda sadece para yatırmaya izin veriyorlar. Henüz withdraw bölümü, yani para çekme bölümü aktif olmadı. Bu da arkadaşlar mainnet'le birlikte, yani ileriki tarihlerde aktifleştirilecek. Bu yüzden şu an için 10 dolar yatırdıktan sonra çekimler açılana kadar o para orada duracak. Şunu bir kez daha vurgulamak istiyorum. Şu anda bir airdrop açıklaması yok. Bu hiçbir zaman olmayabilir. Bununla birlikte eğer olur da bir airdrop düzenlerlerse arkadaşlar, bunun değeri 200, 300, 400 dolar, hatta birkaç bin dolara kadar çıkabilir. Şimdi isterseniz platformumuza geçiş yapalım. Bu arada videoda kullanacağım bütün linkleri açıklama kısmına bırakıyorum sırasıyla. Oradan erişebilirsiniz.
Evet, web sitemize geçmeden önce öncelikle MetaMask cüzdanımıza parayı aktaracağız. Yaklaşık 12-13 doların yeterli olacağını söylemiştim arkadaşlar. İşlemleri Polygon ağında yapacağız. Bu yüzden MetaMask cüzdanımıza öncelikle Polygon'u ekleyelim. Daha önceden eklememiş olanlar için. Bunun için de Chainlist sitesini kullanacağız. Yine açıklama kısmından linkini bulabilirsiniz. Siteye geldik. Connect Wallet diyerekten MetaMask cüzdanımızı bağladık. Ardından da buradan Polygon ağını ekliyoruz. Buradan Add to MetaMask'a tıklayarak gerekli onayları vereceksiniz. Ardından da Polygon ağını MetaMask cüzdanınıza eklemiş olacaksınız. Ben de zaten ekli olduğu için şu an tekrardan ekleyemiyorum. Şöyle göstereyim sizlere. Buradaki kısma tıkladığınızda Polygon ağını görebilirsiniz. Şimdi hemen buraya parayı aktarıyorum ben. Bunun için de Binance borsasını kullanacağım. Buradan geliyorum. Cüzdan adresimi buradan kopyalıyorum arkadaşlar. Buraya tıklayarak cüzdan adresimi kopyalıyorum. Ardından buradaki kısmı yapıştırıyorum. Sonrasında buradan Matic ağını seçiyorum bu şekilde. Matic Polygon ağını seçtim. Ardından para gönderme işlemini tamamlıyorum. Ben videoyu burada kısa bir durduraraktan işlemleri tamamlayacağım. Ardından devam edelim. Evet, Polygon ağı üzerinden yatırmış olduğumuz paramız hesabımıza geçti, MetaMask cüzdanımıza. Şimdi biz bunun bir kısmını, yaklaşık 10 dolarlık kısmını USDC'ye çevireceğiz, stabil coin'e. Bunun nedeni ise yaptığımız yatırımın değeri eğer olur da Matic Coin'in değeri düşerse düşmesin diye her zaman 10 dolar olaraktan kalsın diye. Bunun için arkadaşlar QuickSwap borsasını kullanacağız. Polygon ağının en büyük borsası. Buradan geliyorum. Yukarıdan Matic'i seçtim. Aşağıdaki kısımdan ise USDC'yi seçeceğim. Şuradan seçtim. Yaklaşık bana 10 dolarlık lazım. 10,3 yapalım. Altına düşmesin diye 10 doların. Swap bölümüne tıklıyorum. Yaklaşık 11 tane de Matic gerekiyor. Bunun için hesabımda 16 tane vardı. Başta da belirttiğim gibi 13 dolarlık Matic göndermeniz fazlasıyla yeterli olacaktır. Hemen swap bölümüne tıklıyorum. İşlemi onaylıyorum. Evet, şimdi buradan bir onay vereceğiz. Hemen onayladım. İşlemimiz başarıyla tamamlandı. Şimdi hemen web sitemize geçiş yapıyorum. Buradaki işimiz yaklaşık birkaç dakika sürecek. Direkt olaraktan tamamlayacağız burayı da. Açıklama kısmına bir portföy oluşturaraktan linkini bıraktım arkadaşlar. Oradan erişebilirsiniz. Siteye geldikten sonra Connect Wallet diyerekten cüzdanımızı bağlıyoruz. Bağlama işlemini tamamladık. Şimdi burada bakiyemizde bulunan USDC'leri yatıracağız. Bu arada arkadaşlar elinizdeki Matic'lerin hepsini USDC'ye çevirmeyin sakın. Bir miktar Matic her zaman bulunsun işlem ücretleri için. Continue dedim. Elimdeki USD buradan bir onay vereceğim şimdi. Buradan onay işlemini tamamlıyorum.
Complete Deposit kısmına tıklıyorum şimdi. Buradaki butona tıkladım. İkinci bir onay vereceğim. İkinci onayını da veriyorum. Ve işlem gördüğünüz üzere burada da tamamlandı. Gördüğünüz üzere para yatırma işlemini başarıyla tamamladık. Şimdi son bir ikinci adım kaldı. Onu da hemen tamamlayacağız. Ardından işlemlerimiz bitmiş olacak. Bunun için şuradaki portföy kısmına tıklıyoruz. Evet, şimdi portföy kısmına geldik. İkinci ve son adım olarak kendi kulübünüzü oluşturacaksınız. Bunu da yaptıktan sonra işlemlerimiz tamamlanmış oluyor. Ben halihazırda iki tane oluşturdum arkadaşlar. Bu yüzden yeni bir tane oluşturmayacağım. Sizlere göstereceğim nasıl yapacağınızı. Portföy kısmına geldikten sonra buradaki butona tıklıyoruz. Burada sadece bir fee ücreti ödeyeceğiz. Matic olaraktan başka bir şey yatırmamıza gerek yok. Buradan Create butonuna tıkladık. Burada istediğiniz herhangi bir isim verebilirsiniz. Mesela kazandıran yazdım. Burada istediğiniz herhangi bir şey yazabilirsiniz aynı şekilde. Devam dedik. Burada portföyünüze hangi coin'in yatırılmasını istiyorsanız onu seçiyorsunuz. Mesela buradan Polygon olaraktan devam ettim. Maksimum yatırılabilecek Polygon miktarını seçiyorsunuz. 1 milyon dedik mesela. Devam dedik. Burada portföyünüzün ne kadar süre açık kalacağını seçiyorsunuz. Bir hafta, bir ay, 3 ay, 3 ay seçtik diyelim. Maksimum kaç kişinin katılabileceğini seçiyorsunuz. En fazla 99 olaraktan seçebilirsiniz. Bunu da yaptıktan sonra buraya tıklıyorsunuz ve cüzdan oluştur diyeceksiniz arkadaşlar. Son olarak MetaMask cüzdanınızdan bir onay isteyecek. Onayı da verdiğinizde işlem tamamlanmış olacak. Bu arada burada şöyle bir şey var. Bekleme kısmı 2-3 dakika sürüyor. Yani MetaMask'tan onay verdiğinizde işlem bekliyor yazıyor ve yaklaşık 3 dakika sonra onaylanıyor. Bir hata olduğunu düşünmeyin. İşlem bu şekilde birazcık yavaş. Onay sekmesi kaybolduktan sonra yine burası gelecek. Yaklaşık 1 dakika sonra da portföy kısmında oluşturmuş olduğunuz portföyünüzü görebilirsiniz. Bu şekilde sitenin işlevi olan iki tane adımda gerçekleştirmiş oluyoruz. Hem member kısmında başka birisinin portföyüne yatırım yapmış oluyorsunuz ilk adım olaraktan, ardından da admin kısmında kendi portföyünüzü oluşturmuş oluyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar olur da bir airdrop düzenlerlerse biz de katılmış olacağız. Videoyu burada sonlandırıyorum. Bunlar dışında merak ettikleriniz, sormak istedikleriniz olursa videonun altındaki yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Hoşçakalın, görüşmek üzere.